Evet arkadaşlar, bugün sizler birlikte şeker farmını Metehan'a gösteriyorum arkadaşlar. Yani kuzenime gösteriyorum. Evet Metehan, hoş geldin.
Merhaba.
Ya sen de gel ya. Geldi. Bak on, oy on altı tane olmuş. Evet arkadaşlar. Metehan ilk önce şöyle şeker far Ha. Şeker farmım şöyle karşı çalışıyor. İlk önce bunlar uzuyor ve gözlemci onları algılıyor ve buradan da düşüyor. Evet, on altı tane şu an, on yedi tane oldu. Ben nereye koydum? Daha fazla gelmeye başlıyor. Bakayım kaç tane oldu. Ay, yirmi tane oldu.
Koru çiçeği.
E koç çiçeğiyle büyüyor mu? Büyümüyor mu?
Koru çiçeği değil. Şey.
Na
Koru meyvesi şey oldu.
bak onu kor koru meyvesini dikemiyoruz ki.
Ha doğru.
Mete, blok mu o? Yok, ışınlanma bloğu. Bakayım buraya koyuluyor mu? Lan! <laughs> Lan ne yaptım ben?
Büyüyecek işte o.
Büyüyor mu şu an? Büyüyor mu Mete?
Birazdan büyür.
Büyüyor. Büyüyor büyüyor. Lan Mete burayı ne hale getirdi?
Sen kırdın.
Oyun niye çöküyor?
Çok yavaş. Çünkü şey e, büyüme hızı çok fazla.
Ne? Sıfır ayarlarsak ne olur?
Yani çok yavaş bir şekilde üretir ama fazla kasmaz.
Kasmaz tabi. O ne kadar uzadı ya?
Ha. Bunun, bunun gibi bir farm da kurulabilir.
Hayır Mete.
<laughs> Ne oluyor?
Oyun yavaş.
Bakayım kırayım. Allah. Gel şu bana gel. Oo ne kadar büyümüş. Hani.
Tamam, şimdi bir şey daha göster.
Mete hayır diyorum ya. Hem sen niye gösteriyorsun ki, ben yaptım.
Ha, doğru.
Ama da iyi yaptım eyvallah. Abi şunla. Ay nereye ışınlanacak? Buraya ışınlanmıyorum sakın.
Nereye bakarsan oraya ışınlanıyorsun.
Ah. Ama ben oraya baktım.
Evet, o, o yöne rastgele bir yerde şey yapıyorsun. Işınlanıyorsun.
Bakayım şuraya ışınlanacağım. Yapıyorum, şarj olmuyor. Şarj aleti bozuk. Mete odamdaki daha iyi çalışıyor.
Evet.
Bence odama gidelim. Odamda da televizyon var ya. Bu arada odamın... La farm içine girdim, kurtarın beni.
Hı.
Çıkar. Çıkarın, çıkarın beni.
Hayır hayır kırma.
Ne kırması Mete? Mete daha ışınlanmıyor.
Hı. Zaten kamera iki F P S.
Of of. Mete bu kadar yeterli, bu ne ya?
Hı.
Keseceğim ben bu. Yıkar mı valla. on beş tane olmuş. Koro çiçeğim neredesin? Koro çiçeğim, koro çiçeğim. Salak çiçeğim. <laughs>
Zaten yerde en taşı
Yap. Yanlışlıkla aldım. Allah. Mete bu uzaya kadar çıkar he valla. Diyorum sana. Bunun çubuğu yok bu arada oyunda. Niye ki? Oğlum ne oluyor? Hayır. Farm yakacak. Farm yakacak. <laughs> Farm.
yok, yıkamaz.
Hadi. Hadi çocuğum git. Gel. Hadi. Hadi gel gel gel. Abi şu çek. Ne oluyor? Ne oluyor? Bu ne Mete canlı gibi ya. Ahmet.
Bazen koru çiçekleri ölünce böyle kalıyor.
Ha. Neymiş onun adı? Çürümüş o. Koro bitkisi. Çürüdüm mü nasıl geçmiş. Mete bunları sadece yayla kırabiliyoruz biliyorum.
Yayla mı?
Evet. Ve piksi dokunmuş.
Bak Mete. Abi uzamayın siz de ya, canlı gibi. Al bak.
Aha.
Ne aldım ya, çok değişik bir blok.
Bunu bilmiyorum ya.
Aa. Öyle gelir. Mete, onu kırarsak çürük olarak çıkıyor ama attığımızda koro çiçeği. Mete bu uzaya çıktıktan sonra.
Burada
Mete, ben uzaya çıkmak için bu tohumu kullanıyorum.
Hı.
Aa, Mete. Parkur. Dıdıdın dın. Çıkamıyormuş. Harika. Allah bir kırılır.
Bunları etiket
Allah. Hayır. Mete bu çok hızlı hızlı. Ne oluyor oğlum?
daha büyümez.
Nasıl büyümez? Büyüyor işte.
Hayır, şimdi büyümez.
Mete bak. Çok değişik bir blok.
Bence burada bitirelim kaydı.
Tamam. Mete bu ne biçim blok? Minecraft'ta böyle blok.
Yok var.
E nasıl yok?
Karşında gör.
Ama Mete hepsinde var mı? Hepsinde.
Ne?
Nerede peki o doğallar kısmında mı?
Evet.
Mete yok. Mete beni mi kandırıyorsun?
Ne, ne diyorsun?
O çürük nakarat mevzusu var ya, onu diyorum onu.
Var.
Nerede?
Ne kadar neyse.
Koru yazmamız lazım.
Hayır. Orada gözüküyor.
Ama bu atık baba. <laughs> Mete ama blok değil.
Blok. Allah. He.
Bakalım. Ya Mete ucunda. Bak bu var bu.
Evet, ona koyunca öyle bir şey yok.
Ne?
Ona koyamıyorsun öyle. Bitkilerden birine koymuş. Şunlara.
Bakayım. Ha bak böyle.
O çiçek düştü, şansa bak. Koro. Koro meyvesi yağmuru.
Hadi bitirelim kalp.
Hadi. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım şeker şeyimi beğenmeyi unutmayın. Şeker farmımı. Şeker farmını yapmak için çok uğraştım arkadaşlar. Bir like gelirse bu daha da genişleyecek arkadaşlar. O yüzden sizden bir on bin like bekliyorum.
on bin like.
Evet.
Yuh.
O zaman herkese görüşürüz ve bay bay.
Allah aşkına. Abone sayın dokuz.
Ne yalancı.
on kaç?
E bak on dokuz mu on sekiz mi? on sekiz.